Siberin Günlüğü.
Siberin Günü'nden herkese iyi haftalar. Ben Tuğba. Maalesef bu hafta sevgili Murat aramızda yok. Bu nedenle haberleri solo olarak ben sunacağım. Sizin için tek bir haber hazırladım. Zira bu hafta bu çok fazla konuşuldu. Ben de eski bir Turkcell çalışanı olduğum için ve oradaki güvenlik süreçlerini bildiğim için kendimce söz konusu haberi yorumlamaya da çalışacağım sizler için. Olay şu şekilde, dolandırıcılar Otu soy isimli, ismini vermeyeyim, Otu soy isimli bir kişinin hesabını ele geçirmiş. İddia bu. WhatsApp hesabına da erişmişler, Turkcell hesabına da erişmişler. Söz konusu olayı Otu soy isimli bu vatandaş Twitter'da paylaşıyor. Diyor ki WhatsApp hesabım ele geçirildi. Özellikle Turkcell aboneleri dikkatli şekilde okusunlar bu durumu. Aynı durumla karşı karşıya kalabilirler. Sabah erken saatlerde bir telefon aldım. Telefondaki kişi Turkcell TV Plus aboneliğinizi aldık, kurulum için geliyoruz şeklinde bir şeyde bulundu, bildirimde bulundu. Ben de kendisini iptal ettirmek istediğimi söyledim. Akabinde benim telefonuma bir iptal onayı geldi. Ekranı da paylaşmış. Bu arada ekrandaki saat 16.23. Yani sabah erken saatlerde diyor ama söz konusu bildirim 16.23'te gelmiş. Hızlı girişte Turkcell uygulaması onayı için bir referans var. Onaylı ya da iptal var ekranda. İptal edilmesi için bir onay verdiğini söylüyor. Bu push notification dediğimiz bildirimle telefon üzerinden. Bildirimde amacı yazmayan bu onay talebini dolandırıcılar OTU'nun hattıyla Turkcell Dijital Operatör'e giriş yapmak için kullandığı şeklinde akış devam ediyor. Şimdi burada şöyle bir soru işareti var. Evvela açıklayarak gidelim. Turkcell Dijital Operatörü ben de kullanıyorum bir Turkcell abonesi olarak ve orada sıklıkla login olmak istediğinizde size özgü bir güvenlik sorusu üretmeniz isteniyor ve o güvenlik sorusuna yanıt veriyorsunuz. Hatırlamıyorum, bunu ben mi ayarladım yoksa Turkcell kendisi mi kullanıcıyı zorladı? Bunu tam hatırlamıyorum ama şu anda ben hattımla ilgili veya internet aboneliğimle ilgili herhangi bir işlem yapacağım zaman Turkcell belirli aralıklarla bu soruyu soruyor. Bir güvenlik sorusu seçmenizi istiyor. Örnek, en sevdiğiniz kahramanın adı ya da işte eski hayvanınızın adı gibi bir şey soruyor size. Dolayısıyla bu soruyu seçiyorsunuz, yanıtınızı giriyorsunuz ve her seferinde Turkcell bunu soruyor şu anda. Ama dediğim gibi bunu ben mi ikinci bir faktör güvenlik önlemi olarak aldım yoksa Turkcell'de zaten bu standart süreçte mi, Turkcell tarafından bir açıklama geldiği zaman onları da bu haberin altında paylaşırız sizlerle. Akabinde iddiaya göre dolandırıcılar onayı alıyorlar ve OTU'nun hattına gelen SMS'leri başka bir hatta yönlendiriyorlar. Şimdi burada da ikinci bir durum söz konusu. Dijital operatör üzerinden sadece SMS'leri, yani gelen çağrıyı değil sadece SMS'leri başka bir hatta yönlendirmek acaba? Çünkü hattınızı yönlendirebiliyorsunuz ama SMS'leri yönlendirmeyle ilgili açıkçası ben herhangi bir menü bulamadım. Bizi dinleyenler, izleyenler rica ediyorum, eğer SMS yönlendirmeyle ilgili böyle bir menü varsa lütfen paylaşın.
Bu işlem hat yönlendirme işlemi olarak yapılabiliyor operatör üzerinden. Bunu çağrı merkezi üzerinden de gerekli teyitleri geçtikten sonra da yapabilirsiniz. İnternet üzerinden de yapabilirsiniz. Ancak ve ancak SMS yönlendirme dediğimiz hadisede bankalar doğrudan sizin ATM'den kartla para çekmenizi bile engellerler. Yani doğrudan kartı sokup evet ben sim kartımı değiştirdim veya SMS'lerimi başka bir hatta yönlendirdim. Şimdi de bunu iptal ediyorum. Bu hat benim ve bana banka SMS'i gönderebilirsin şeklinde ayar yapmanız gerekiyor. Yani bu kadar uçtan uca entegre giden bir sistem söz konusu. Sadece SMS'leri başka bir hatta nasıl yönlendirdiler bilmiyorum. Benim bildiğim ve orada çalıştığım dönem boyunca biz çağrıları yönlendirebiliyorduk. SMS'lerin yönlendirildiği bir versiyon bu şekilde hatırlamıyorum. Ve Turkcell Dijital Operatör üzerinden sadece SMS'lerin gönderildiğinde sanmıyorum. Dediğim gibi böyle bir menü varsa ben kurcaladım bulamadım, paylaşırsanız sevinirim. Ardından Otu'nun WhatsApp hesabına başka hatta yönlendirilen SMS ve iki faktörlü doğrulamanın açık olmaması sebebiyle erişim sağlandığını söylüyor. Şimdi WhatsApp hesabına nasıl erişim sağlanabilir bir kişinin? Birinci seçenek, bir başka bir telefona kurarsınız. Burada WhatsApp'ı detaylıca inceledim. Zaten yakın zamanda da telefon değişikliği yaptım. Dolayısıyla birebir tecrübe etme şansı buldum. WhatsApp'ı başka bir üzerinde başka bir hat olan veya hiç hat takılı olmayan ama internet bağlantısı olan bir telefona kurmak istediğiniz zaman birincil telefonunuza zaten bir bildirimler geliyor. Siz bunu iki faktörlü korumayı ayarlamasanız dahi geliyor. WhatsApp Web'den erişim sağladıklarını varsayalım. WhatsApp Web'de QR kodu okutmak zorundasınız. Bir de WhatsApp'ın desktop versiyonu var. Onu tam olarak kurcalayamadım. Oraya da login olurken bir takım güvenlik önlemleri istiyor. Bu saldırganlar nasıl oldu da ikinci bir cihazdan, yani kişinin hattının takılı olmadığı bir cihazdan WhatsApp hesabına eriştiler? Sadece SMS yönlendirerek, SMS'leri başka bir hatta yönlendirerek bunu nasıl yaptılar? Burası muamma. Yani SMS'leri gerçekten Turkcell üzerinden yönlendirebildilerse, ki bunun bu kadar kolay olduğunu ben sanmıyorum. Gelen SMS'ler evet başka bir hatta gitmiştir ve WhatsApp hattına gelen doğrulamada yeni hatta yönlenmiş olabilir. Ama ve lakin WhatsApp hangi hatta SMS gönderdiğini biliyor ve burada redirection yani yönlendirme olup olmadığını kontrol etme şansı yoktur. Bu kısmı muamma. Dolandırıcılar Otu'nun hesabına yeniden erişmesini engellemek için de Turkcell hattını kapatmışlar. Şimdi hat kapalıysa o saatten sonra SMS de gelmez. Hiçbir şey de gelmez. Gelen çağrılar da sonlanır. Ama Turkcell hattını kapatabilmek öyle kolay değil. Dolayısıyla burada yine bir teyit mekanizmasından geçmesi gerekiyor kişinin. Öyle dijital operatör üzerinden herhangi bir teyitten geçmeden falan direkt ben bu hattı kapatıyorum gelen aramalara vesaire falan böyle bir şey yok. Dolayısıyla hani burası da yine çok muamma. Ya bu anlatılan hikayede bir takım eksiklikler var ve nasıl yapıldığı bilinmiyor tam olarak kullanıcı tarafından, yani Sayın Otu tarafından. Ya da bu haberin doğruluğu su götürür vaziyette.
Şimdi OTU'nun rehberinde kayıtlı olan kişilerle temasa geçmişler. Bir de işin bu boyutu var. Hani WhatsApp'a login olduğunda doğrudan bütün temasta olan kişilerin numaraları falan geliyor mu öyle kolay? Temasa geçtiler ve her birinden 9600 lira para talep edilmiş. Turkcell iletişime geçerek hattını yeniden açtırmış. WhatsApp'ta da yeniden SMS doğrulaması yaparak hattını geri almış. Şimdi her ne kadar hattını geri almaya başarsa da WhatsApp'ın iki doğrulamasının saldırganlar tarafından devreye alındığı söyleniyor. Yani saldırganlar kişi hattını geri alamasın diye iki faktörlü doğrulamayı kendileri uygulamışlar. Ve 7 gün içerisinde sonlanmasını bekliyorum diyor. 7 gün içerisinde sonlandıktan sonra ben diyor artık diyor saldırganların bir daha erişemeyeceğinden emin olacağım. Burası da yine bir muamma. Hani saldırgan bu şekilde erişti. Hatta okey o sim kart o şeyde takılı değil. Bildirimler push notification'da gelmiyor zaten. SMS'i kestin sen. Bu adam nasıl iki faktörlü doğrulamayı devreye aldı o zaman WhatsApp'ta? Yani olay örgüsünde de bir takım sıkıntılar var. Ben açıkçası bir güvenlikçi olarak bu olaya şüpheli yaklaşıyorum arkadaşlar. Ve işte sosyal medyada biliyorsunuz inanılmaz bir dezenformasyon var. Turkcell belki bu konuyla ilgili bir açıklama yapar değerli güvenlikçi meslektaşlarım. Orada çok ciddi süreç ekipleri var ama bunu bilin. Yani herhangi bir çağrı merkezindeki veya işte bir arayüzdeki, web arayüzündeki veya bir bayideki veya bir Turkcell iletişim merkezindeki herhangi bir teyit mekanizmasında en ufak bir değişiklik olacağında bile bu konu güvenlik ekiplerine gelir, süreç ekiplerine de gelir, birlikte değerlendirilir ve karşılıklı onaylanarak bir değişim yönetimi kapsamında detaylıca değerlendirildikten ve onaylandıktan sonra ancak devreye alınır. Dolayısıyla ben açıkçası bir de eski çalışan olarak, marka bağlılığı olan da bir müşteri olarak bunu çok olası görmüyorum ama paydaşların yakın zamanda bir açıklama yapacağını düşünüyorum. Siz yine de buradan tavsiyelerimizde bulunalım. Eğer dijital operatör kullanıyorsanız veya kullanmıyorsanız bile çağrı merkezi üzerinden, web arayüzü üzerinden mutlaka GSM hattınızla ilgili bu ikinci faktörü devreye alın. Güvenlik cümlelerini oluşturun. Güvenlik cümlelerinin yanıtlarını oluşturun. Yani bu işte dediğim gibi sevdiğiniz bir kahraman olabilir vesaire. Bunlar çağrı merkezi süreçlerinde de var arkadaşlar. Çoğu bankada hatta bunu uyguluyor. İkinci bir faktör olarak, hatta üçüncü bir faktör olarak bunları yapın. Ve ne WhatsApp, ne sosyal medya, ne herhangi bir mesajlaşma platformunu kesinlikle iki faktörsüz kullanmayın. Buradan tekrar tavsiyede bulunmuş olalım. Son bir notum var. Tarayıcılarda lütfen şifrenizi saklamayın. İki faktörlü doğrulamayı devreye alsanız bile başka bir cihazdan sizin session'ınız yani oturumunuz çalınabilir. Ve siz işlem yaptığınız sırada o oturumunuz çalınarak bir başka kişi sizin oturumunuzu sürdürebilir ve orada her türlü işlemi yapabilir. Dolayısıyla bunlardan emin olun, güvende kalın diyorum. Hoşça kalın.